Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Pazarama Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Bülent Kutacun. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mehmet Bülent Kutacun'la birlikte bugün Türkiye'de e-ticaretin seyrini konuşacağız. Özellikle önümüzdeki dönemde e-ticarette öne çıkacak trendler neler olacak? Bunları konuşacağız. Tabii ki finansal hizmetleriyle e-ticaretin yakınlaşması özellikle ödeme sistemi tarafında çok önemli. Bir diğer önemli konu da çevrim içi alışverişte özellikle ekosistem anlayışı çok önemli. Bu noktada İş Bankası Grubu ve Pazarama neler yapıyor detaylı bir şekilde konuşacağız. Bülent Bey, öncelikle bu konulara geleceğim ama yakın zamanda Ticaret Bakanlığı iki bin yirmi iki e-ticaret verilerini açıkladı. Evet. Rakamlara baktığımızda iki bin yirmi iki yılında tabii yüzde yüz dokuzluk bir artış var ve sekiz yüz milyar T L olarak gerçekleşmiş. Sipariş adetlerine baktığımızda yine yüzde kırk üç artış söz konusu. Yine aynı dönemde pazar yerlerinde faaliyet gösteren işletme sayısı, bu biraz önemli galiba. E, faaliyet gösteren işletme sayısı beş yüz otuz üç bin olmuş. Bu işletmelerin yüzde sekseni sadece bir aracı hizmet sağlayıcıyla çalışırken sadece yüzde on iki nokta altısı iki aracı hizmet sağlayıcısıyla çalışıyor. Bu rakamlar neyi ifade ediyor? Bir yorumlamanızı isteyeceğim e-ticaretin seyri anlamında, sonra diğer konulara geleceğim.
Şimdi öncelikle burada işlem sayısından bir yola çıkmak gerektiğini düşünüyorum. E, yaklaşık her e, üç, yani son üç dört yıldır yüzde elli büyüyen bir pazardan bahsediyoruz. E, bakıldığında <clears throat> e, açıkçası E T B I S verilerinde en değerli konu perakende içindeki payı e-ticaretin. E, yıllar itibariyle dört yıl beş yıl kadar öncesinde yüzde dört beş bandına sıkışan bir e, e-ticaret payından bahsediyoruz perakendede. Bu rakam ise geçen sene ilk defa yüzde on sekiz nokta altı ile e, tarihi seviyesine ulaşmış durumda. Yaklaşık yüzde beşlik bir artış gösterdi. Yani perakendenin e, ana büyüme lokomotif e, kalemlerinden bir tanesi e-ticaret ve e, bu şekilde devam ettiği sürece yaklaşık gelişmiş ülkelerde olan yüzde yirmi yirmi beş bandını, özellikle Çin'de olan e, rakamları yakalayacak gibi görünüyor. E, bunun dışında e, son dört yıldır yaklaşık ortalama yüzde elli büyümesi bu pazarın e, son derece değerli. E, büyümeye baktığımızda iki tip e, alan görüyoruz aslında. Bir tanesi kullanıcı. Burada yeni nesil tüketici e, alışkanlıkları son derece değerli. E, artık bu dünyaya doğmuş, dijitalleşmeye ve e-ticaret doğmuş bir kitle var. E, doğal olarak e-ticaretin kapsadığı nüfus aslında artıyor. Yani nesnel bir gerçeklik aslında e-ticaretin büyümesi evet. Bu anlamda. E, diğer büyük önemli etken ise satıcı. Satıcılar gün geçtikçe dijitalleşiyorlar. E, KOBİ'lerin e, bu alanlarda daha fazla yer alıyor olması ülke ekonomisi açısından son derece değerli.
E, burada E T B I S raporlarında yer alan evet beş yüz otuz üç bin satıcı konusu pazarı son derece e, önemli bir rakam. E, B K M verilerine baktığım zaman Bankası Kart Merkezi'nin yaklaşık iki nokta altı milyon civarı e, P O S kullanan müşteri olduğunu, tüket, e, ticari işletme olduğunu görüyoruz. Hı hı. E, buradan bakarsak da yaklaşık yüzde yirmisi pazar yerine satış yapıyor gibi görünüyor. Hı hı. E, şimdi pazar yeri iş modeli içinde e, temel oyuncular, e-ticareti gerçekleştiren e, satıcılar. Bu anlamda e, satıcı sayısını arttırıyor olmak son derece değerli ve burada gidilecek yol olduğunu gösteriyor. E, biz bu perspektiften baktığımızda bugün on sekiz nokta altıya gelen perakende içindeki e-ticaret payının yüzde yirmi yirmi iki bandında yirmi beşleri bulabilecek bir potansiyel olduğunu görüyoruz hı hı. önümüzdeki iki üç yıl boyunca. Hı hı. Burada tabii aslında bir de bir bir iki bin yirmi üçte hayatımıza giren, bir Ocak'ta giren bir e-ticaret yasası var.
Evet.
Bununla da beraber konuyu ele almak lazım. Biz Topkapı açısından, şirketin açısından baktığımızda yaklaşık beş altı büyük platformun önümüzdeki dönemlerde pazarda benzer büyüklükte olabileceğini düşünüyoruz. Bu anlamda açıkçası satıcılar açısından son derece değerli bir nokta olacak. Bugün bir pazar yerine bir aracı hizmet sağlayıcıya sıkışmış olan satıcıların birden fazla pazar yerlerinde satış yapacağını, bunun bir rekabet doğuracağını ve satıcılar açısından bir fırsat olacağını değerlendiriyoruz.
Evet.
Bu anlamda yasayı da olumlu bulduğumuzu belirtmek isterim.
Hı hı. Peki önümüzdeki dönem trendlere bakacak olursak neler öne çıkacak e-ticaret tarafında?
Şimdi e-ticaret aslında bakıldığından yüz yüze olmayan bir ticaret. E, Çıkacak bütün trendler e, müşteri deneyimi ve güven üzerinde dönüyor olacak. E, Aslında e-ticaretin kendisi de bir trend aslında bakıldığında, sorunun içinde belki cevabı da var.
Kesinlikle.
E, Trendleri de müşteri deneyimi açısından baktığımızda e, şimdi ürünü kolay bulma anlamında yeni teknoloji hayatımıza girecek. Zaten kişiselleşme e, bu çağın önemli alanlarından biri. Kişiye özel ürünler, kişiye özel fırsatların, belki fiyatların olduğu e, yapay zeka destekli teknolojileri kullanıyor olacağız önümüzdeki dönemde. Bu da e, biraz büyük verinin de etkisiyle tarama geçmişinden, geçmiş siparişlerden beslenen bir yapıda olacak. Bunun dışında e, ürünü bulduktan sonra ürünün size uygun olmasıyla ilgili teknolojiler gelişiyor olacak. Bu bir kıyafetse bedeninize, evinize aldığınız bir ürünse evde nasıl göründüğüne dair e, teknolojinin ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Burada arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik, yapay zeka destekli tool'lar, araçlar hayatımızda olacak. E, üçüncü alan e-ticaretin belki de yadsınamaz gerçeği yine ödeme yöntemleri. Bugün Türkiye e, çok şanslı bir pazarda. Online ödemenin çok kuvvetli olduğu, kredi kartlarının hayatımızda olduğu ve Avrupa'nın birinci sırada olduğu bir ülkede online ödemeden bahsediyoruz. Yıllarca da sahayı aslında kartlı ödemeler domine etti e-ticaret dünyasında. Ama artan dijitalleşme ve gelir düzeyinin tam olarak artmamasıyla ilgili olarak yeni ödeme yöntemlerin bankacılığa dokunmamış kitlenin geleceğini ve Burada farklı ödeme yöntemlerinin ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Burada şimdi al sonra öde fonksiyonları, anında alışveriş kredisi gibi çözümlerin aynı kredi kartları gibi çok yakın tarihte hayatımızda daha çok olacağını söyleyebiliriz. Hı hı. Diğer bir e, deneyimi iyileştirecek konu da ve yatırım yapılacak, trend olacak konulardan bir tanesi de teslimat ve hı hı. lojistik tarafında olacak. E, Bugün aynı gün teslimat, kapıda iade gibi e-ticaretin olmazsa olmaz çözümlerinin artık sektörde uygulandığını ve bunun çok yaygınlaşacağını düşünüyoruz. Yine gelişecek teknolojiler ve yapılacak yatırımlar bunların çerçevesinde, çevresinde dönüyor olacak. Öte yandan e, sosyal ticaret gibi bir fenomen var. Bugün sosyal mecralar üzerinden dönen ciddi bir ticaret var. E-ticaretteki payı tam e, ölçülmemekle beraber e, büyük rakamlara ulaştığını düşünüyoruz. E, yine bu alanda yatırımların devam edeceğini ve sosyal ticaretin bir trend olacağını, aynı şekilde e, mobilitenin artmasıyla beraber I O T cihazlardan e, kullanımların artacağını e, ve ses teknoloji, ses ticareti gibi kavramların önümüze e, çıkacağını düşünüyoruz.
Şimdi biraz Pazarama'ya gelecek olursak, bir İş Bankası girişimi aslında Pazarama, Topkapı ana şirketin adı.
Tabii. Doğru.
Dolayısıyla Pazarama'nın kuruluş hikayesini soracağım. Hangi vizyonun ve hedeflerle kurdu İş Bankası Pazarama'yı?
Tabii. Aslında Pazarama yeni bir marka. E, yaklaşık bir buçuk yılı oldu ilk uygulaması çıktığından beri ama e, Pazarama fikri yaklaşık beş yıllık bir fikir. E, iki bin on sekizin sonlarında başlıyor. O zaman üst yönetimimizin, banka üst yönetiminin e, hem Amerika hem Çin'deki büyük platformları incelemesi, onların ziyaretleri sonucunda platform iş modelinin e, gruba çok uygun olduğu e, noktasında başlıyor hikayenin temel e, alanları. E, Burada da aslında dijital platformların büyümesiyle beraber orada artan e, ticaret işlem hacmi ve özellikle bu platformlardan e, finansal hizmetler sunuluyor olması e, grubun buradaki iştahını da arttırmış oldu. E, Bugün global e, büyük firmaların birçok finansal hizmetleri verdiğini düşündüğümüzde e, aslında onların bu dijital platformların bankalaştığı dünyada e, bankanın da böyle bir inisiyatif olması, e, alması son derece değerliydi. E, Ülkenin yani kendi kuruluş misyonuyla da aslında e, uygun olarak e, açıkçası İş Bankası burada yine bir öncü rol oynadı diyebiliriz. E, Bu platformun büyümesiyle beraber böyle bir platform şirketi kurma fikri oldu. Sonra iki bin yirmi bir yılın başında resmi olarak Topkapı görevlendirildi iki bin yirminin sonunda. iki bin yirmi birin başında da yazılım çalışmaları başladı. Çünkü bu işin önemli bir kısmı bildiğiniz gibi teknoloji. Yaklaşık altı ay süren ilk çalışmanın sonunda iki bin yirmi birin Temmuz ayında Pazarama ilk versiyonuyla Maximum Mobil içerisinde hayatına başlamış oldu. Sonraki dönemde iki bin yirmi ikinin Ocak ayında web sitesi ve yine iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru Ekim sonu Kasım ayında da mobil uygulamasını yarattı. Böylece aslında üç kanalında çalışan bir marka haline geldi. Ama totalde Pazarama'nın hikayesi kendi yolcu açısından bakarsak bir buçuk yıllık. Ama fikirsel e, şeyleri, çalışmaları çok daha geriye e, tamam e, dayanıyor. Burada Pazarama'nın e, marka ismine de bakmak gerekir belki hikayesine. Niye Pazarama? E, o zamanlar yine çok tartışılmış grup içerisinde ve e, mesai harcanan bir, bir işti. Pazar kelimesiyle panorama kelimesinin aslında birleşiminden oluşuyor. Hı hı. Panoramada yani e-ticarete üç yüz altmış derece bakabilen, salt evet. ürün satışı değil, hizmet satışının olduğu, tüketicilerin e, birden fazla ürün ve hizmete aynı uygulamadan e, ulaşabildiği bir bakış açısı getirmeye çalıştık. Burada da satıcıyı korumak, e, onların finansal sağlığını düşünen bir model kurmak, sürdürülebilir bir şirket modeli kurmak gibi bir derdimiz oldu. Çünkü bu kuracağımız şirket, bugün kurduğumuz artık şirket, aslında ülkeye bir değer katan, ülkenin bir değeri olacak bir şirketti. Bu yüzden ticareti doğru yapan, hem alıcıyı hem satıcıyı koruyan bir pazar yeri platformu düşündük. İlk etapta pazar yeri olarak B iki C pazar yeri olarak hayatına başlasın. Daha sonraki günlerde ekosisteme katacağı yeni fonksiyonlarla beraber bunu tam bir dijital platforma evrilsin gibi bir düşüncemiz vardı.
Hı hı. Peki şimdi yılın ilk dört ayı geride bıraktık.
Doğru.
Beşinci aya giriyoruz. İlk dört ay nasıl geçti Pazarama için ve yıl sonuna hedefiniz ne?
Hedefler. E, pazarım açısından baktığımızda tabii e, yeni bir şirket olduğu için baz etkisiyle rakamlarımız aslında hep çok e, katlı gidiyor. E, rakamları birazdan vereceğim ama öncesinde tabii yılın e, yani altı Şubat'ta yaşadığımız o büyük e, acıdan dolayı biz de çoğu şirket gibi aslında e, faaliyet alanımız, ana odağımızı deprem bölgesine aktardık. E, Ticaret Bakanlığı'nın deprem seferberlik yardım e, yardım e, seferberliği kapsamında e, yer aldık. E, kullanıcılarımızın e, deprem yardımı için yaptığı e, ürünleri, siparişleri e, ilgili depolara teslim ettik. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Adana'daki deposunda bir fiil arkadaşlarımız görev aldılar. Oraya araçlarımızı, arkadaşlarımızı gönderdik. E, dijital destek kartlarını e, satışa sunup e, bunlar üzerinden e, sosyal yardım kuruluşlarına bağış yapılmasını sağladık. Ve burada satıcılarla ilgili belli e, destekler de sunduk o bölgedeki. Çünkü zaten yerel üreticiler Pazarama'nın e, kuruluş e, vizyonunda son derece değer, değerli durumdalar ve biz yerel üreticinin çok fazla desteklenmesini istediğimiz için o bölgenin de böyle bir potansiyeli olduğu için orada ciddi bir hassasiyetimiz oluştu. E, bunun dışında rakamlara baktığımızda evet e, geçen seneye göre hacmimiz yaklaşık altı kat arttı ve e, B iki C tarafta sekiz yüz altmış dokuz milyon T L'lik bir hacme ulaştık. E, bu rakam bizim için son derece değerli. Şirketin geneline baktığımızda aslında B iki C, B iki B ve e, ekosistemi tamamlayan bazı offline çözümlerimiz de var e, ticari işletmeler için. E, ancak biz ağırlıklı olarak bugünkü e, programda da B iki C üzerinden, Pazarama markası üzerinden e, konuşuyoruz. E, sekiz yüz altmış dokuz milyon hacme ulaştık. Kullanıcı tarafında üç nokta dört milyon, üç buçuk milyon civarı bir kullanıcıya ulaştık bir buçuk yılda. Bu rakamda geçen senenin çeyreğinde yaklaşık bir buçuk milyon seviyesindeydi. Tam iki kat artmış durumda. E, sipariş sayısını benzer şekilde arttırdık. E, satılan ürün sayısı bir pazar yeri için değerli bir konu ve biz bugün on bir milyon civarı e, ürüne ulaşmış durumdayız. Platformda sergilenen ürün sayısı açısından baktığımızda ve satıcı sayımızda e, bu yıl yirmi üç bin hedefimizde yıl sonunda otuz bin olmayı hedefliyoruz. Şu an dokuz bin civarında satıcımız var. Hı hı. Açıkçası otuz bin satıcının olduğu, on milyon ürünün olduğu yıl sonunda yirmi milyonu bulacak. E, bu bahsettiğim sekiz yüz altmış dokuz milyonluk hacmin de yılın sonunda yedi nokta dört milyarla kapanacağı bir e, platform olacak ve artık gelecek seneyle beraber aslında e, bu alanda belki ana oyunculardan e, ya da ikinci, üçüncü oyunculardan e, biri olacak. E, zaten şirket hedefi açısından da baktığımızda yine bunu rakamlar esnasında konuşmak uygun olacaktır diye düşünüyorum. Açıkçası bir İş Bankası şirketi olarak olduğumuz her alanda nasıl ilk üçte olmayı hedefliyorsak bu şirkette de e-ticaret pazar yeri alanında ilk üçte olmayı hedefliyoruz orta vadede. Yani bir yandan organizasyonu kurduğumuz, bir yandan teknolojik altyapıyı büyüttüğümüz, bir yandan da hacmi ve trafiği arttırmaya çalıştığımız bir dönemden geçiyoruz açıkçası. Bu da bu anlamda biraz zor bir yolculuk. Çünkü işi yapıp bitirip yapamıyorsunuz. Bu dünyanın bir trafik gerçeği var. Bir trafiğinizi sürekli arttırmanız gerekiyor. Bugün şirkette bile organizasyon açısından baktığımızda üç yüz yirmi kişiye çok kısa zamanda geldik.
Tam rakamı soracaktım. Ekip kaç kişi bu hacim?
üç yüz yirmi kişi oldu ama dış kaynaklarla beraber ki bunların önemli kısmı yazılım kaynağı, yaklaşık dört yüz elli kişilik bir ekip var şu anda Pazaramanın arkasında. Ee, bakalım artık büyüme trendimiz başladı diyebiliriz.
Tabii şimdi e, bu e-ticaret sektöründe baktığımızda sizin de bahsettiğiniz gibi hızla yaygınlaşırken bir yandan da e, gitgide birbirine benzeşen e, hizmetlerin sunulduğunu da görüyoruz pazar yerlerinde. Dolayısıyla sadece sektörde sadece e, ürün satışı değil, aynı zamanda ekosistem anlayışı ile hizmet ve marka e, işbirlikleri herhalde daha da öne çıkacak gibi gözüküyor.
Doğru. Doğru.
Bu noktada Pazaramanın oyun planında neler var?
Doğru.
Ben web sitenizi incelediğimde iddianız e-ticaretin ötesinde bir hizmet sunmak olarak e, yazıyor.
Doğru.
E-ticaret pazarında ne gibi farklılıklar yaratacaksınız?
Bu şöyle özetleyebiliriz bunu aslında. Biz ilk kuruluş hikayemizde de Maximum Mobil'deki bankanın o zaman Maximum kartlar için e, olan loyalty, sadakat programı e, uygulamasında biz açıkçası zaten belli ekosistem e, fonksiyona sahiptik. Araçtan inmeden ödeme yapabiliyorduk, işte yemek siparişi verebiliyorduk, market siparişi verebiliyorduk, ödemeye aracılık edebiliyorduk bir noktada ama oradaki konu sadece o günkü regülasyonlar çerçevesinde bir aracılık noktasında. Sonra Pazaramanın kurulması ve aslında bir spin-off'la kuruldu Pazarama ve e, bu fonksiyonların e, Topkapı'ya evet. devriyle beraber biz aslında elimizde bugün neredeyse sekiz on dikeyi olan, sadece online ticaretin olmadığı bir e, yapıyla e, başlamış olduk hayatımıza. E, buradaki ürün ve hizmet e, çeşitliliğini arttırmaya devam edeceğiz. Yani sadece satıcı, e, satıcının ürün e, sat, satışına aracılık eden bir platform olarak kalmayacağız. Buradaki hizmet kalitesi bizim için önemli. Önemli markalarımızdan biri haline gelen Pazarama tatili büyütmeye devam ediyor olacağız önümüzdeki dönemde. Bugün uçak biletinden e, konaklamaya kadar, e, araçta inmeden ödemeden ulaşım kartlarını yüklemeye kadar, dijital kod satışına kadar ciddi anlamda e, ürün yelpazesi var e, Pazaramanın. E, birinci stratejik alanımız bu. Buradaki e, bir süper uygulama olabilme hedefimizi e, gerçekleştirmek istiyoruz. İkinci büyük alanlarımızdan bir tanesi kanal stratejisi. Bu biraz sahada görmediğiniz bir nokta. Biz yatayda da büyüyen bir platform yaratmaya çalışıyoruz. Bugün sadece kendi kanallarında olmayan, başka kanallarda da e, yer, yer bulan bir e, şirket kurmaya çalışıyoruz. Bir yapı ortaya koymaya çalışıyoruz. Bugün Maximum Mobil'de, e, Pazaramanın kendi app'inde ve webinde Pazaramayı görmeniz mümkün. Ama yakın tarihte başka platformlarda, üçüncü parti platformlarda Pazarama'da e, kendi e, logosu, simgesiyle yer alıyor olacak. Bu da hem bu senenin hem önümüzdeki yıllarda bir kanal stratejisi e, anlamını e, güdüyor. Burada farklı platform Pazaramayı görmeye devam edeceksiniz. Hı hı. E, üçüncü ana başlıkta, bu da biraz e, iş yapma kültürümüzden oluşan bir şey açıkçası. E, biz hani beraber iş yapmaya çok inanan bir gruptan geliyoruz. Belli dikeyleri, belli hizmetleri iş ortaklarımızla beraber yönetmek istiyoruz. Örneğin tatilde bir iş ortaklığımız var e, yaptığımız. E, başka dikeylerde de bunu göreceğiz. E, açıkçası hani bir dikeyi bir firmayla, bir fintech'le ya da bir startup'la ya da o sektörün bilinen bir firmasıyla yönetmek bizim iş yapış e, ruhumuza da çok benzer, benzeşiyor. E, bunları da göreceksiniz. Bu alanda Topkapı olarak belli yatırımlar da yapıyor olacağız. Bu da bu senenin aslında planladığımız işlerinden bir tanesi. Hem kanal tarafında büyüme, hem ürün ve hizmeti e, farklılaştırma, daha çok e, satıcılara ve bireylere finansal hizmetleri sunabilme gibi bir misyonumuz da var. Zaten köken itibariyle bankanın bir böyle bir işe girmesinin en büyük şeyi sağlıklı bir finansal model kurabilmek ve bu modeli kurarken de hem tacirlerin hem bireylerin e, bu finansal modelden e, desteklendiği bir yapıyı hayata geçirmek istiyoruz.
Hı hı. Peki şimdi e, önümüzdeki dönem projeleri de biraz açabilir miyiz?
Tabii.
E, son üç buçuk dakikaya girdik. E, bu bahsettiğiniz hedefler, farklılaşma hedefleri doğrultusunda.
Doğru. Burada hani e-ticaretin yadsınamaz gerçeği olan başta söyledim kargo tarafı. Biz de Pazarama Kargo markasıyla kendi lojistik işimizi yapmak istiyoruz. Burada hem aynı gün teslimat hem iade konusunda kullanmayı düşünüyoruz.
Kargo şirketi mi kuruyorsunuz? Onu mu anlamalıyız yoksa bir işbirliği mi?
E, şöyle grup, bir işbirliği olacak ama yine bir grup şirketiyle bir işbirliği planlıyoruz. Hı hı. Ama markası Pazarama Kargo olacak ve sadece burası için hizmet veriyor olacak e, ilk etapta. E, bu, bu yılın önemli işlerinden bir tanesi bizim iş planımıza koyduğumuz. Yine önemli bir konu e, inşallah bir kışa doğru diyelim artık e, üçüncü çeyrekte e, Kartal'da Ar-Ge ve Teknoloji Merkezimizi açıyoruz. Bu önem verdiğimiz bir alan ve bizim ikinci depomuzu ama ilk orta ölçekli büyük depomuzu açıyor olacağız. Çünkü Pazarama olarak sadece bir pazar yeri değiliz. Yani sadece üç P modeliyle ilerleyen bir modelde değiliz. Kendi e, bizim stoğumuzu alıp sattığımız ürünler de var. Yani sektörde bir P denilen e, ticareti yapıyoruz. Burada da büyüyor olacak e, Pazarama deposu.
E, bu da e, Kartal'da bizim açımızdan önemli bir e, gelişme olacak. Bunun dışında canlı yayından satış, video ile satış gibi e, çalışmalarımız olacak. Burada da bir işbirliği yapma olasılığımız yüksek. E, aynı zamanda eşya piyangosu gibi işleri yakın zamanda devreye alacağız. Finansal tarafta çok önem verdiğimiz Pazarama cüzdan uygulamasını çıkmayı düşünüyoruz. O da önümüzdeki ay aslında bitecek ve bunun arkasını finansal diğer ürünlerle e, zenginleştirmeyi düşünüyoruz. Sahada kullanılanların biraz aksine bir cüzdan yapısı kurmaya çalışıyoruz. Daha gelişmişi. E, bunlar bizim için önem verdiğimiz projeler. Bunun dışında Pazarama tatilde işte sunduğumuz ürün e, gamını genişleteceğiz ve e, örneğin e, araç kiralamayı açıyor olacağız. Yine yaz gelmeden bunu tüketicilerle buluşturmak istiyoruz. Hem dikey tarafında farklı dikeylerin açıldığı hem de stratejik yatırımların devam ettiği bir sürece girmiş durumdayız. Hı hı. Ee, önümüzdeki yılın planları genel olarak bunlar. Rakamları e, başta söylemiştim. Çok hızlı bir şekilde çift taneli milyarlı rakamlara ulaşmayı hedefliyoruz. E, yıl sonu itibariyle gördüğümüzde.
Hı hı. Şimdi bir hedefinizde baktığımda pazarama ile finansal hizmetleri ve e-ticareti birbirine yakınlaştırma hedefimiz var diyorsunuz.
Doğru, doğru.
Bu, nok- bu konuda hangi noktadasınız?
Bu aslında şirketin kuruluşunun ana e, misyonlarından bir tanesi. Çünkü e, bu platformlar, dijital platformlarda finansmanın olması hem bireyler hem tacirler açısından e, bizim bu işe girmemizdeki en büyük motivasyonlardan biriydi. E, Buradaki burada da hizmeti ikiye ayırmak lazım. Bir tanesi bireyler açısından finansal hizmetler, diğeri tacirler açısından. Bireyler açısından finansal hizmetleri Pazarama cüzdanının etrafında zenginleştirmeyi düşünüyoruz. İlk olarak Mayıs ayının sonunda Pazarama cüzdanı devreye aldığımızda farklı bir cüzdan altyapısını açmış olacağız. Açık sistemlerle dönebilen, istenilen firmalarda kullanılan bir cüzdan altyapısı olacak. Sonra cüzdandaki bakiye üzerinde finansal enstrümanları eklemeyi hedefliyoruz. Bunun dışında anında alışveriş kredisi, taksitli ek hesap gibi ilk olarak İş Bankası'nın ürünlerini bir A P I vasıtasıyla açmayı hedefliyoruz. Daha sonra da fintechleri burada entegre etmeye çalışıyoruz bu finansal modelde.
Peki Bülent Bey, önümüzdeki dönemde, günlerde size başarılar diliyoruz bu hedefler doğrultusunda.
Çok teşekkür ederim.
Katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Pazarama Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Bülent Kutacun'du. Bülent Bey ile birlikte e-ticareti değerlendirdik. Özellikle önümüzdeki dönem trendleri ve İş Bankası'nın Pazarama markasının bu alanda önümüzdeki dönemde yapmayı hedeflediği konuları konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.